Şimdi e, filter attribute uygulamasını yapalım arkadaşlar hızlıcana. Şöyle core'un içerisine geliyoruz. Core'a sağ tıkladık, add dedik, bir new folder oluşturuyoruz. Şimdi bu new folder'ımıza diyelim ki filter. Tamam mı? Ya da filters diyelim çünkü birden fazla filters koyacağız. Buraya filters diyelim. Şimdi filters'a sağ tıklıyorum, add diyorum, bir class oluşturuyorum. Class'ımızın adı login filter login filter feature. Tamam. Şimdi login ya da login filter feature demeyelim buna. İsimlendirmeye uyalım. Login filter attribute diyelim. Ctrl C yapalım. Şurada rename deyip ismini değiştirelim. Şimdi bu login filter attribute bir tane hazır bir, bu niye olmadı? Bu herhalde değiştirmeden bunu yaptık diye patlattı bizi. Hı. Şimdi olması lazım. Heh. Hazır bir tane class var. Bu class'ımızın adı action filter attribute. Şimdi biz bu class'tan kalıtım alarak bir e, override işlemi gerçekleştireceğiz. O da public override void on action executed diyorum ve aşağı indiriyorum. Şimdi burada action executed context geliyor ve burada da parametre olarak context geliyor, tamam mı? Şimdi burayı sildim. Buraya bir karar yapısı oluşturuyorum. If karar yapısında. Diyorum ki context nokta H T T P context nokta diyorum. Session ve get int otuz iki deyip burada e, bizim session'ımızdan değer çekeceğiz. Onu da constants nokta user I D diyorum. Eğer nokta bırakıp get value or default değerimiz eşit eşit sıfır ise burada şu uygulamayı yapıyoruz arkadaşlar. Diyorum ki context nokta result eşittir new re, new redirect to action diye bir e, redirect action result, pardon, redirect action result diye bir sınıfımız var ve bu sınıfın içerisinden bize login ve home değil de bizim loginimiz nerede arkadaşlar, ona bir bakalım. Bizim loginimiz controller user içerisinde. Şurada, tamam. Geliyorum login filter attribute'a, login user diyorum. Yani user controller'dan e, login action'ına yönlendir diyorum. Ve son root value'suna da bir null parametre gönderiyorum. Şimdi burada dedim ki eğer e, session'da bir kullanıcı varsa E, yoksa ya da yani pardon, get value or default ile kullanıcının I D'si sıfır eşitse, yani kullanıcımız yoksa o zaman sen bizi login ekranına yönlendir. Şimdi bunu ne için uygulayacağım? Size bir örnekte göstermek üzere getireyim. Siz kendi senaryonuza göre zaten yapacağınız iş çok basit olacak. Şimdi bizim e, home içerisinde get note comments'imiz var. Tam da üstüne gelmişiz. Burada kullanıcı yorumları görüntüleyebiliyor. Ancak kullanıcı login olmadan yorumları görüntüleyebilmesini istemiyorum. O yüzden getirdim get note comments e, class'ın üstüne bir cross cutting concept, bir kesme bıraktım ve önce gelip login filter'daki işlevselliği kontrol edecek. Eğer doğruysa prosesin içerisine girecek. Eğer doğru değilse de bizim yönlendirdiğimiz sayfaya e, gidecektir arkadaşlar. Şimdi projeyi çalıştırıp bir test edelim. Şimdi projemiz açıldı. Şurada görüldüğü üzere where is G T A altı demişiz. Burada yorumlara bastığım zaman giriş yapmadığım için bizi gördüğünüz üzere bir giriş ekranına yönlendirdi. Küçük bir class'la bakın gördüğünüz gibi aslında clean code bir don't repeat yourself'lik bir e, tasarım yaptık. Yani sürekli işte get comments içerisinde işte eğer ki buradan gelen context'in I D'si sıfırsa oraya yönlendir deyip işte elli tane farklı yere bunu yaparsak problem yaşarız, değil mi? O yüzden bu bence gayet mantıklı bir yordam. bir, iki, üç, dört, beş, altı diyorum. Login diyorum. Bir cross cutting concern'le yapıyoruz bunu. Şimdi gelip tekrar nota gittiğim zaman notlarım açılıyor arkadaşlar. Görüldüğü üzere. Tamam. Şimdi bir sonraki videoda bunu e, bir de admin'in uygulayacağı şekilde admin filtre attribute yapalım ki bu admin'in işte kategorilerle alakalı create'ini falan e, attribute'le kapatalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.